Yeter ömrümü yeme, benide düşün benide. Yeter ömrümü yeme, benide düşün benide. Dediğim dedik deme, benide düşün benide. Dediğim dedik deme, benide düşün benide. Hasretinle yanarım, kim ne derse kanarım. Hasretinle yanarım, kim ne derse kanarım. Etrafında dönerim, benide düşün benide. Etrafında dönerim, benide düşün benide. Benide düşün benide, benide düşün benide. Hep kendini düşünme, benide düşün benide. Çağır gelem yanına, can katayım canıma. Çağır gelem yanına, can katayım canına. Elim koy vicdanına, benide düşün benide. Elim koy vicdanına, benide düşün benide. Hasretinle yanarım, kim ne derse kanarım. Etrafında dönerim, benide düşün benide. Etrafında dönerim, benide düşün benide. Benide düşün benide, benide düşün benide. Benide düşün benide, benide düşün benide. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Sevda yok mu benim gururum, benide düşün benide. Yok mu benim gururum, benide düşün benide.